Kefaret dizisi muazzam bir son bölümü yeni bizler ekran kartı nakit emir başarılı arkadaşlar, bakalım yeni bölümde neler olacak. Zeynep beş yıldır aradı kızlar, hiç beklemediği bir anda karşında bulmanı şokunu yaşarken Ahmet'in dağılmış ailesinin bir araya getirme çabaları, Meltem'in verdiğin büyük bir haberle suya düşecek, ölüm döşeğinde olan Sabri suçunu itiraf edecek ancak Sude'nin ruh sağlığı için birkaç yıl daha kaçırıldığını asla bilmemesi gerekecek. Sabri arkasında dudak uçuklatan bir servet ve kimsesiz bir çocuk bırakırken Sinan ve Zeynep Sude'ye durumu nasıl açacaklarını bilemez halinden arkadaşlar. Sinan ise çok büyük bir sorun, sen onu beklemekte arkadaşlarını bu bölümde ve Kefaret izle arkadaşlar. Yeni bölümüyle bu akşam Fox'ta olacak, izlemeyen kalmasın delip videomuzu arkadaşlar beğendiyseniz beğenmeyi ve yeni videolardan haberdar olmak için aşağıdan kanalımıza abone olun. Dizisi tüm hızıyla devam ediyor arkadaşlar, bakalım yeni bölümde bizi ne bekliyor? Meltem'i hastanelik eden Can panik ve evden kaçacak ve kayıtlara karışık arkadaşlar. İntihar girişimi sonrası hastaneye kaldırılan Zeynep Meltem'i polis ifadesinde Can'dan söz etmemesi için tehdit edecek. Sinan Elif'i kaçıran kendisi olduğunu mesajı atan kişinin izni bulacak ve hemen harekete geçmek isteyecek. Zeynep Sinan'ın bu girişimini kızını sonsuza kadar kaybetmesine neden olabileceğini düşünerek ona engel olacak ve yeni gelen bir mesaj ile kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.